5510 sayılı kanunun geçici 14. maddesinde sosyal güvenlik destek primi kesintisine ilişkin bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce iştirakçı veya sigortalı olanlar, vazife malulü, malüllük ve yaşlılık veya emekli aylığı bağlananlar ve bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihte sosyal güvenlik destek primi ödeyerek çalışmaya devam edenler hakkında sosyal güvenlik destek primine tabi olma bakımından bu kanunla yürürlükten kaldırılan ilgili kanun hükümlerinin uygulanmasına devam edilir. 4A SSK, 4B Bağkur, 4C Emekli Sandığı kapsamında yaşlılık aylığı alan ve 4B Bağkur kapsamında çalışması bulunanların ticari faaliyetin başladığı tarih itibariyle aylıklarından sosyal güvenlik destek primi kesintisi yapılmak üzere faaliyetlerinin başladığı tarih itibariyle kapsama alınması gerekmektedir.